Deprem bölgesine gönüllü olarak giden bir hemşire var hattımızda, Ebru Öztürk. Ebru Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ee, öncelikle takdir ediyoruz sizi. Deprem bölgesine gönüllü olarak gitmişsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ediyorum. Orada yaşadıklarınızı e, ve oradaki yardımları, şu an gelişen süreci bize anlatır mısınız?
Tabii. Biz ayın yedisinde buradan Maraş'a yola çıktık. Biz buradan çıkarken on yedi kişilik bir ekiptik. Belediyenin düzenlediği bir organizasyona gittik. Giderken hiçbirimiz bir...
Rica etsem, çok özür diliyorum. Sesinizi biraz yükseltir misiniz?
Tabii. Biz buradan Büyükşehir Belediyesi'nin bir organizasyonuyla on yedi kişilik ekip olarak çıktık. Buradan çıkarken hiçbirimiz birbirimizi tanımıyorduk. Ee, oraya gittiğimizde biz Maraş'a ilk girdiğimizde yeni Maraş kısmını gördük. Binaları sağlam görünce hepimizin kafasında çok kötü bir şey olmadığı düşüncesi yer aldı. Ama içeriye girdiğimizde gerçekten tam bir felaketti. Her yer enkaz, her yer moloz yığını. Biz oradan e, AFAD'la iletişim kurduk, hastaneye geçtik. Gördüğümüz manzara gerçekten hepimiz için <laughs> çok zordu. İlk gördüğüm şey zaten annesiz babasız kalmış çocuklardı hastanede. Öyle üşümüş, aç, bekliyor sadece. Kimi kimsesi yok. Biz böyle girdik, bir şeyler yapmaya çalıştık kendi içimizde, gönüllü bir ekip olarak. Ya orada görünenlerin tarifi yok bizim açımızdan. Biz mücadele edebildiğimiz kadar ettik. Çok fazla şey gördük. Uzaktan gördüğümüzde gidip ne yapabiliriz diye düşünüyorduk ama içine girince çok farklı olduğunu anladık. Biz hiç deprem yaşamadık. Umarım da yaşamayız bu saatten sonra, bunları gördükten sonra özellikle.
İnşallah.
Biz orada çok kısa bir zaman kaldık. Çok uzun süre kalamadık. on birinde geri dönmüş olduk ama dönerken hepimizin bir parçası orada kaldı. Ne yapabiliriz düşünüyoruz kendi içimizde. Daha nasıl destek olabiliriz düşünüyoruz. Deprem bitti ama ihtiyaç süreci hiç, hiç bitmeyecek. Biz oradaydık, gördük neye ihtiyaçları var, ne eksik, ne istiyorlar.
Ne eksik? Peki özellikle neler eksik şu anda?
Ö- özellikle şu an ısınma, barınma konusunda eksikleri var ama yavaş yavaş çadırlar gitmeye başladı. Ama biz, hala biz oradakilerle iletişim kuruyoruz. İç çamaşırı, çorap, yine ısınmak için e, ısıtıcılar. En çok aldığımız bunlar.
İç çamaşırı ve çoraplar.
Oradan geri dönüş aldıklarımız.
Evet, bunu da biz de aktaralım.
Özellikle iç çamaşırı ve çorap, evet, en çok bunları duyduk. Biz burada kendi içimizde mücadele vermeye devam ediyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Küçük büyük demiyoruz artık. Bir şekilde yine oraya gitmeyi de istiyoruz zaten.
Peki oradan çabuk dönmüşsünüz.
Yani orası için
Daha uzun kalmak istiyorduk dediniz.
evet. Evet, evet.
Dönmenizi etkileyen faktörler mi oldu?
Biz buraya, buradan çıkarken gönüllü bir ekip olarak çıktık. Oraya gittiğimizde e, gönüllü olarak gittiğimiz için, yasal olarak görevlendirmemiz olmadığı için geri planda kalmak durumunda kaldık. Öncelik e, onlara verildi. Biz tıbbi anlamda destek verebilecek potansiyelde olduğumuza inandığımız için, bir şeyler yapabileceğimizi düşündüğümüz için oradaydık. İhtiyaç olduğunu da çok düşünüyorum. Keşke gönüllülere şans verilseydi de biraz daha bir şeyler yapabilseydik diyoruz.
Yani şu anda böyle bir kargaşanın içerisinde bile, böyle bir yıkımın içerisinde bile e, gönüllülere yer verilmediğini mi söylüyoruz?
Öncelik verilmediğini söylüyorum, evet.
Evet, şimdi aslında şöyle e, bir durum da var. Bunu bizler de sürekli söylüyoruz. Konuk aldığımız ve oradan canlı bağlantılar yaptıklarımız, yaptığımız kişiler de bunu izah ediyor. E, şimdi yıkım çok büyük, felaket çok büyük. E, yollarda da çöküntüler var.
Evet.
Ve tabii ki olumsuz hava koşulları, koordinasyonda bazı sıkıntılar yaşanabildiği için e, özellikle de yasal olarak gitmesi gerekenler mi var? O yüzden mi buna dikkat ediliyor?
Çok arka planını bilemeyeceğim. Yasal olarak gidenler de var ama orada ihtiyaç çok büyük.
Yani böylesine bir ihtiyaç varken gönüllülerin de geri planda kalmaması gerekiyor tabii ki.
Sağlık alanında da çok kalmaması gerekirdi. Ne yapabilirsek yapar, yaparız demiştik zaten oraya gittiğimizde. Sadece sağlık için konuşmuyorum. Herhangi bir şey de yaparız demiştik biz oraya gittiğimizde. Dediğim gibi hava şartları çok kötü. Eksi on dört on beş dereceydi. Biz oraya gittiğimizde titriyorduk. Orada insanların birçoğu dışarıda, çimlerde oturuyordu. Üstlerinde doğru düzgün kıyafetleri yoktu. Biz gittiğimizde küçücük bebeklere battaniye bulamıyorduk.
Evet. Evet.
Ulaşım problemleri vardı. Yol süreci oldu. Her şey de bir anda oraya yetişmedi. Çok fazla eksikleri vardı. Çok fazla. Onları öyle görmek zaten çok başka bir duyguydu. Geri gelirken hepimizin bir parçası dediğim gibi orada ilk fırsatta bir fırsatını bulur bulmaz da bir şekilde toparlamaya çalışıyoruz.
Elbette.
Yine gideceğiz. Gönüllü olarak gideceğiz yine.
Gönüllü olarak tekrar bölgelere gideceksiniz.
Evet. Evet.
Ve umuyoruz ki olumsuz bir şeyle karşılaşmazsınız. Çünkü sizin de dediğiniz gibi yardıma ihtiyaç çok fazla.
Umarım.
Hem sağlık alanında şimdi ortaya çıkabilecek bazı sağlık problemleri de olabilecek.
Çok.
Maalesef böyle durumlardan, afetlerden sonra bazı salgın hastalıklar da olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla orada devamlı olarak ilaç kullananlar var, diyabet hastaları var, çok önemli. Onlar için ilk önlem çok çok önemli ve bu doğrultuda gönüllü olsun ya da yasal olarak gitmiş olsun. Ee, burada aslında yasal e, ibaresini de kelimesini de kullanmak istemiyorum. Yardım yardımdır bir yerde. Bu noktada sizin de o bölgelere ulaşmanızı temenni ediyoruz.
Biz de temenni ediyoruz.
Evet, e, ayaklarınıza sağlık, gönlünüze sağlık. Bunu düşünmüşsünüz ve bu şekilde hareket etmişsiniz. Gönüllüler olarak tekrar deprem bölgesine gideceksiniz.
Evet.
Ve gittiğinizde son gelişmeleri sizden tekrar alacağız. Şimdilik hoşça kalın. Bağlandığınız için teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.